Arkadaşlar herkeslere çok çok selamlar. 9 Ağustos Pazar gününün günlük mesajlarıyla karşınızdayım. Şöyle destemi karıştırayım bir güzel. Ve bakalım bugünün yap, yapma ve engeller mesajları ne olacak çok merak ediyorum. Bugün buraları çok sıcak. Sizin oralar nasıl onu da bilmiyorum. Bu sıcak havalarda evlerinizin kapısının önüne özellikle bol bol su koymayı lütfen sokak hayvanları, sokak canlıları için unutmayın. İmkanınız varsa kuru mama da koyun arkadaşlar. Yazık günah. Hani bizim başımızı sokacak bir evimiz var fakat o canlılar ne yazık ki aç, susuz, yarı aç, yarı tok. Allah bize onları emanet etti. Emanete böyle mi sahip çıkıyoruz? Bunu düşünün. Korkunuz dahi varsa arkadaşlar evin daha uzak bir köşesine koyun. Var ya, aldığınız dualarla o kadar güzel sevaplara gireceksiniz ki o canlılardan sebep. Korkmuyorsanız da ve seviyorsanız da zaten büyük ihtimalle dediğimi yapıyorsunuzdur. Merhameti olmayanların da inşallah sayfamda yeri yoktur diyorum. Onlar hakkında daha fazla konuşamayacağım çünkü. Günün yap, yapma ve engeller kartını da kesiyorum. Allah akıl fikir versin diyorum sadece. Allah merhamet versin diyorum. En büyük canavar kimdir? En büyük şeytan kimdir? İnsan görünümlü mahlukattır arkadaşlar. İnsanlardan bahsetmiyorum. İnsan görünümlü olanlardan bahsediyorum. Ah, neyse, canım sıkıldı tabii ki de birazcık. Ama ben şimdi hemen günün yap, yapma ve engeller kartına bakmaktayım. Bakın burada üçlü enerjilerle, üçlü ilişkilerle ilgili sıkıntı var. Kılıç üçlüsü ve para üçlüsü zaten geldi arkadaşlar. Burada şuna da dikkat etmeniz gerekmekte. Eğer uzaklaşmanız gereken bir iş ortamı varsa özellikle bu ortamdan uzaklaşmalısınız. Size faydası kalmadıysa, size çok tartışma getiriyorsa gerçekten arkanızı dönün gidin. Aile bireyleriyle böyle problemleriniz, tartışma problemleriniz varsa arkanızı dönün gidin. Üçlü aşk ilişkilerde hani çoluğunuz çocuğunuz olsa dahi aldatıldığınızı veya bir şekilde kandırıldığınızı fark ettiyseniz arkadaşlar bu durumu gene uzatmayın. Aslında burada da gene arkanızı dönüp gidin diyor. Yapma durumuysa bu üçlü ilişkiye, bu kalp kırgınlığını devam ettirmek. Bir kısmınız için özellikle cerrahi müdahale, operasyon gerektiren durumları varsa arkadaşlar bu cerrahi operasyonlardan bugün için veya bu süreç için, bu dönem için uzak durmasında fayda var. Bunu da söylemek istiyorum ki havalar da çok sıcak. Belki çok da iyi olmaz, bilemeyeceğim. Bir yandansa Kalbiniz ne kadar kırgın olursa olsun artık ağlamayın, gözyaşı dökmeyin, kendi yaralarınızı sarın ve arkanızı dönüp gidin mesajı var. Engeller kartında gene bir aslında normalde anlamı bir yardımlaşma ifadesidir. Güzel bir anlamı mevcutken bu kartın. Buradaysa arkadaşlar böyle bir dengesizlik, belki hak ettiğiniz değeri görememe, hak ettiğinizi alamama temaları söz konusu olabilir. Bu gerek iş ortamında, maaşla ilgili olur, gerek arkadaş ortamında olur, gerekse dediğim gibi gene özel hayatınızla ilgili olur. Özel hayatınızla ilgili özellikle bu problemler varsa dediğim bu konuları tekrar ve tekrar düşünmeye özen gösterin arkadaşlar. Burada iki tane üçlü kartın gelmesi gerçekten üçüncü kişiler, üçlü ilişkiler, üçüncülerin sözleri, bu tarz şeylerin hayatınızda bu dönem çok etkin olduğunu göstermekte ve olumsuz olarak etki yaptığını göstermekte. Belki de çok güvendiğinizi zannettiğiniz insanlar varsa da arkadaşlar, bunlara karşı bir tık daha artık bugün temkinli olmanız gerekmekte diyorum ve yorumumu, günlük yorumumu burada bitiriyorum. Her şey hayrınıza olsun diye temenni ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.